Anlamayacağımızı biliyorlar ya, yuttur gitsin. <laughs> Keyifli bir haber yapacağız demiştim size. Bakın kalem de gitti. Söylenilen gibi değil. Nature'da yayınlanmadı. Benim içimden geçeceksiniz ya, beni mahvedeceksiniz ya, bunu anlatıyorsunuz ya. En güvendiğiniz insanlardan geliyor bilgiler. Milyon dolarlarla nerelerden ihale aldığınızı biliyorum. Benim oğlum Defne Samyeli'nin kızıyla sevgili diyerek hava atmaya benzemez. Ya üniversitede sizleri seven yok. Korkuyorlar belki. Ama ben korkmuyorum. Siz kimi tehdit ettiğinizin farkında mısınız? Ben sadece gazeteci değilim. Ben ömrünün büyük bir kısmını ülkücü davada geçirmiş, o terbiyeyi, o eğitimi almış bir gazeteciyim. Ben ülkücüyüm. Siz bugüne kadar kaç tane ülkücüyü tehdit edebildiğinizde beni tehdit ediyorsunuz? Siz tehdit ettiğiniz kişinin, yani benim çok uzun yıllardır terör örgütlerinin gri listesinde olduğumu biliyor musunuz? Bir gazeteci, hele ülkücü bir gazeteciyi bir daha sağda solda tehdit ederek hava atmayın. Yanlış haberlerinizi, algı haberlerinizi, usulsüz kadrolarınızı, adrese teslim kadrolarınızı, laboratuvarları, cihazları kullanarak şahsi cebinize indirdiğiniz milyon T L'leri, aldığınız ihaleleri hepsini anlatacağım. Bir canım var, bu millete, bu vatana ve ülkücü davaya elli kere feda olsun. Değerli izleyiciler, Medya Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine önemli konularla e, karşınızda olacağım ama bugün önemli konuların arasına biraz e, magazin, biraz dedikodu da katacağım. Severiz dedikoduyu. Ben sevmiyorum ama sevenler illaki vardır. Kimler dedikodu seviyor birazdan onları da anlatacağım size. Şimdi önümde bir e, haber var. Elazığ'daki değerli basınımıza servis edilmiş, üniversite Fırat Üniversitesi tarafından servis edilmiş bir haber var. Bu haberi biraz e, inceleyeceğiz. Bakalım bu haberin e, benim için neden haber değeri var? Onu anlatacağım size. Üniversitemiz öğretim üyelerinin yer aldığı makale dünyanın en prestijli bilim dergisinde yayınlandı diyor haberimizin başlığı. Evet, üniversitemizin Fen Fakültesi Fizik Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Fahrettin Yakuphanoğlu ve Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu öğretim üyesi Doçent Doktor Ayşegül Dere'nin Yer aldığı makale dünyanın en prestijli bilim dergilerinden biri olan Nature dergisinde yayınlandı. Şimdi Elazığ'da bir söz var. Yalancının kaynanası ölsün mü derler Elazığ'da. E, analizimize böyle girelim. Profesör Doktor Fahrettin Yakuphanoğlu ve Doçent Doktor Ayşegül Dere'nin yer aldığı makale dünyanın en prestijli bilim dergilerinden biri olan Nature dergisinde yayınlandı. Keşke öyle olsaydı. Keşke öyle olsaydı. Şimdi bunu, bu tarz haberler üniversite tarafından hazırlanıyor. Ben kimin hazırladığını da çok iyi biliyorum. Üniversite tarafından hazırlanır ve basına servis edilir. Basında girer, yayınlar. Yani bunu e, bu kadar teknik analizi yapmaz basın. Biz de çok yapmayız. Üniversiteye güveniriz. Üniversite göndermiştir, yayınlarız. Yayınlamışlar. Şimdi birincisi, bizlere doğru bilgiyi, doğru bilgileri vermesi gereken üniversite burada kamuoyunu yanıltmış. Doğru bilgi vermemiş. Yanlış bilgi, yalan bilgi vermiş. Neden? Çünkü Nature dergisinde yayınlanmamış. Çok teknik bilgiler var. Ben bunları da not aldım ama ben de çok beceremiyorum. Birçoğunu da telaffuz edemeyeceğim. Anlayabildiğim şekliyle size anlatacağım. Şimdi elli nokta beş e, Impact Factor Nature dergisinde, yani gerçekten üst düzey bir dergi. Gerçekten dünyanın en iyisi veya en iyi, en iyilerinden en iyi birkaç tanesinden bir tanesi. Nature'da, Nature'da yayınlandı dedikleri çalışmalar Nature'ın alt dergileri. Yani impact faktörü olmayan, olsa da çok düşük olan e, sıradan bir dergi aslında. Yayınlanan dergi sıradan bir dergi. Yani Nature buradaysa o dergi burada. Doğru mu söylüyorum arkadaşlar? Bunu bile algıyla, kirli bilgiyle, yanlış bilgiyle üniversitede sevgili kardeşim yazıyor, basına dağıtıyor, Nature'da yayınlandı. Hadi oradan. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Üniversite kirli bilgi vermez. Vermemeli. Üniversite yanlış bilgi vermez. Vermemeli ama vermişler ve vermeye de devam ediyorlar. Nature dergisinde <clears throat> İngilizce isim yazmış makalenin. İsimli makalesini yayınlayarak üniversitemizin ismini dünyanın en prestijli dergilerinde geçmesini sağladıklarını belirten Profesör Doktor Yakuphanoğlu, bak bak bak, yapılan çalışmanın YÖK'ün öncelikli alanı olan elektrooptik ve fotonik uygulamaları ile ilgili olduğunu söylemiş. Şimdi hiçbir şey anlamıyoruz ya biz bunlardan. Gerçekten anlamıyoruz yani. İşte bakın burada neler, İngilizce bende sıfırdır, onu söyleyeyim. Bakın işte e, makine learning models for after bir, bir şeyler bir şey anlamayacağımızı biliyorlar ya. Yuttur gitsin. <laughs> Keyifli bir haber yapacağız demiştim size. Bakın kalem de gitti. Ee, şey gibi yapıyor mu Sedat Peker? Oğlum al o kalemi oradan. Bir de öyle yapalım. <laughs> Şimdi anlamıyoruz ya. Scooty, Barrier, fotodiyot, fotonik, elektrooptik ile ilgili olduğunu söyledi. Profesör Doktor Yakuphanoğlu. Hep ciddi haberler yapıyoruz. Bu, bu haber de bizi eğlendiriyor açıkçası. Yani biraz keyifli oldu. Efendim, söylenilen gibi değil. Nature'da yayınlanmadı. Getirin o dergiyi. Nature dergisini alın, getirin. Şöyle masamıza koyun. Ben de sizden özür dileyeyim. Değil mi? Impact faktörü elli nokta beş olan Nature'da yayınlanmışsa o dergiyi getirin. Ya alt dergileri, yani kategorize edin en alttaki impact faktörü düş. Sıradan. Bir gün belki benim de haberim çıkar orada yani. Öyle, öyle sıradan bir dergi yani. Ee, uluslararası e, hiçbir böyle söylediği gibi dünyanın en prestijli dergisi değil. E, buna cevap da istiyoruz Sayın Yakuphanoğlu'ndan, Sayın Ayşegül Dere'den. Yani niye böyle bir haber yazılmış? Niye dünyanın en prestijli Nature dergisinde e, kalem de gitti, bir kalem alalım. Yapmayın bunu. Yapmayın. Gerek yok. Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Şimdi biraz e, keyifli bir program, e, video hazırlayacağız demiştik. Gelelim başka bir bölümüne. Nature kalsın burada. O Nature'ı bir gönderin bakayım. Bir masama ben de bir anlayayım yani. Gerçekten <laughs> Nature'da yayınlanmışsa. Güzel ya. Profesör Doktor Yakuphanoğlu günümüzde yapay zeka sistemleri birçok alanda vasıflı insan performansına denk veya onu aşan yetenekler sergiliyor. Nature. Profesör Doktor Yakuphanoğlu çalışmalarına vermiş olduğu destekten ötürü üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş'a teşekkür ettiklerini belirtti. Evet, o Nature dergisini bir görelim. Şimdi başka bir konuya geçiyoruz. Ee, iki tane haber yaptığımı hatırlıyorum. <clears throat> Fırat Üniversitesi Genel Sekreteri Sinan Akpınar'ın eşi e, iki dönemdir, iki dönemdir e, süresi bittikçe e, tekrar dekan olarak atanıyor. Bunu söyledik. Şimdi bakın.
Bana bu bilgileri, bana bu bilgileri uzaylılar getirmiyor. Bana bu bilgileri sizin o çok güvendiğiniz etrafınızdaki insanlar var ya, o yazıştığınız, sohbet ettiğiniz, benim içimden geçeceksiniz ya, beni mahvedeceksiniz ya, bunu anlatıyorsunuz ya, onlar gönderiyor bilgileri, değil mi? D S İ'den almıyoruz, Tarım İl Müdürlüğü'nden almıyoruz bilgileri, üniversiteden. En güvendiğiniz insanlardan geliyor bilgiler. Şimdi bu hanımefendi genel sekreterin eşi, iki dönemdir dekan olarak atanan, atanan eşi benimle ilgili yine yazışma var. Yani iki, iki kişi arasındaki bir yazışma, o hanımefendinin yazışması değil, duyan kişilerin yazışması. Ee, kimdir bu Zülfü Bal? Biz Zülfü Bal'ı mahvet, Sinan onu mahvedecek. <laughs> Yani eşi için söylüyor. Sinan Zülfü Bal'ı mahvedecek. İddialı yani yazışmalar böyle hocam. Sinan onu mahvedecek. Uyuyamıyorum korkudan günlerdir. Değerli hocam. Evet, yazışma da burada. İki hanımefendi üniversitede yazışıyor. Sinan Zülfü'yü mahvedecek, onu içinden geçeceğiz. Şey de var. Böyle sinkaflı kelimeler de var benimle ilgili. Birazdan bunların cevabını vereceğim. Ya leyleğin ömrü laklakla geçer. Yani bu, bu çok güzel atasözlerimizden biri. Beni mahvedeceklermiş. Bir diğeri e, üniversitenin laboratuvarlarını kullanıyorsunuz. Üniversitenin cihazlarını kullanıyorsunuz ve hatta üniversitenin personelini kullanıyorsunuz. Bu Sinan Akpınar'ın, e, Akpınar'ın eşi olan hanımefendiden bağımsız, bu başka e, film kahramanı. Laboratuvarları, cihazları kullanarak kendi şahsi şirketlerinize projeler üretiyorsunuz, cihazlar üretiyorsunuz. Milyon dolarlarla nerelerden ihale aldığınızı biliyorum. Hangi alt taşeron firmaların adını kullanarak hangi üniversitelerden milyon dolarlık ihaleler aldığınızı biliyorum. Bunları da konuşacağız. Bakın benimle uğraşmayın. Benimle uğraşmayın. Yani bu e, benim oğlum Defne Samyeli'nin kızıyla sevgili diyerek hava atmaya benzemez. Def, benim oğlum Defne Samyeli'nin kızıyla sevgili. Ne var bunda? Ne var yani? Atmayın bu havaları. Şimdi e, bu yalan haberleri Nature gibi yalan demeyelim, yanlış diyelim hadi. İyi bir, bir biraz iyi niyetli olalım. E, basına servis eden kardeşimiz de dikkatli olsun, yapmasın böyle şeyler. Muhtemelen o da emir kuludur. Ona yap diyorlar, yapıyor ama yapmasın bence.
Şimdi bir kere sizleri seven yok ya. Ya üniversitede sizleri seven yok. Korkuyorlar belki. Ama ben korkmuyorum. Bu bilgiler en yakınlarınızdan geliyor. Benim dedikodumu yapıyorsunuz. İddialar böyle. Daha önce de dillendirmiştim bunu. Yazışma da var. İki bayan e, öğretim görevlisi arasındaki yazışma. Sinan Zülfü Bal'ı <laughs> mahvedecek. Benim mahvedilecek neyim var? Zaten yeterince davalar açıyorsunuz. Hapsimi istiyorsunuz. Evet. Normalde kimsenin ne yaptığı, ne halt ettiği beni ilgilendirmiyor. Ama söz konusu şey devletin imkanlarıyla, üniversitenin imkanlarıyla hem metresleriniz olacak, hem üniversite imkanlarıyla milyon T L'lik, milyon dolarlık e, projeler, cihazlar üretip kendi alt taşeron şirketlerinizde satacaksınız, para kazanacaksınız. Oğlunuz e, Defne Samyeli'nin kızıyla sevgili olacak cümlesini kullanarak e, hava atacaksınız. E, bunlar beni ilgilendiriyor. Bunlar beni ziyadesiyle ilgilendiriyor. Öncelikle şunu net olarak söylemek istiyorum. Siz bu iddialar doğru ise, bu yazışmalar bana gelen yazışmalar doğru ise, siz kimi tehdit ettiğinizin farkında mısınız? Normalde ben bu üslupla kamera karşısında konuşmam. Hiç de konuşmadım. Beni sadece bir gazeteci olarak gördüğünüz için mi tehdit ediyorsunuz? Ben sadece bir gazeteci değilim. Hiç yapmadığım bir konuşmayı yapacağım şimdi. Siz bugüne kadar kaç tane ülkücüyü tehdit edebildiğinizde beni tehdit ediyorsunuz? Ben sadece gazeteci değilim. Ben ömrünün büyük bir kısmını ülkücü davada geçirmiş, o terbiyeyi, o eğitimi almış bir gazeteciyim. Ben ülkücüyüm. Niye bunu söylüyorum? Niye ülkücü olduğumu söylüyorum? Her zaman her yerde söylüyorum da bu haberin içerisine neden koydum? Biz bu kutlu davanın içerisinde hiç kimseden korkmamayı öğrendik. Biz bu kutlu davanın içerisinde FETÖ'cülerle nasıl mücadele edeceğimizi, P K K'dan nasıl korkmamamız gerektiğini, devleti soyanlarla nasıl savaşacağımızı öğrendik. Ben ülkücüyüm. Siz tehdit ettiğiniz kişinin, yani benim çok uzun yıllardır terör örgütlerinin gri listesinde olduğumu biliyor musunuz?
Bilmiyorsunuz. Ben ölümsüz değilim. Hiçbir insan ölümsüz değil. Ben çok çok güçlü de değilim. Ben sadece ülkücü davanın içerisinde yaklaşık otuz beş kırk yılımı geçirerek şunu öğrendim. Ben korkusuzum. Bütün ülkücülerin olduğu gibi. Bütün ülkücülerin korkusuz olduğu gibi. Ömrümün tamamını yaşa- geçirdiğim, ömrümün tamamını adadığım memleketimde, Elazığ'da telefon numaramı bilmeyen yok. Yerimi, yurdumu bilmeyen yok. Defalarca da saldırıldı bana. Arabamı yaktılar. Geri adım atmadım. İşinize bakın. Bir gazeteci, hele ülkücü bir gazeteciyi bir daha sağda solda tehdit ederek hava atmayın. Yapın. Bir şey yapmanın hayalini kuruyorsanız benimle ilgili bunu yapın. Vatansever olduğum için, ülkücü olduğum için, gazeteci olduğum için, korkusuz olduğum için bu programları otuz yıldır yapıyorum ben. Ölümsüz değilim. Herkese de gücüm yetmez, bunu da biliyorum. Ama kuru tehditlere de papuç bırakmıyoruz. Bırakmadık, bırakmayacağız. Benim gibi vatansever, benim gibi ülkücü evlatlar yetiştiriyorum ben. Bıraktığım yerden onlar devam edecekler. Sizin gibilerle mücadele etmeye benim evlatlarım da devam edecek. Çünkü onları öyle yetiştiriyorum ben. Yani babası doçent, kızına kadro, kocası genel sekreter, hanımına dekanlık. Biz soy ismimizi de değiştirmedik arkadaşım. Yedi göbek soy ismim benim Bal. Soy ismimi neden değiştireyim? Biz soy ismimizi de değiştirmedik. Buna gerek duymadık. Soy ismimizi değiştirecek kirli bir gerekçemiz yok bizim. Sağda solda beni tehdit etmekten son kez söylüyorum, vazgeçin. Hayatını ülkü davasına, ülkücülük davasına, vatanseverliğe adamış bir insanı korkutamazsınız.
Bize böyle öğretmediler çünkü. Bize bu tip mihraklardan, bu tip gruplardan, bu tip insanlardan korkmamayı öğrettiler. Korkmamayı öğrettiler. Bir kez daha söylüyorum. Hangi terör örgütlerinin e, vurulacaklar listesinde, gri listesinde olduğumu bir zahmet biraz yorulun. Kendi işlerinize, kendi şahsi şirketlerinize çalışmaya biraz ara verin. Siz de beni araştırın. Basını yanıltabilirsiniz, halkı yanıltabilirsiniz ama bedenimizle, ruhumuzla teslim olduğumuz yüce yargıyı, şerefli savcılarımızı, onurlu hakimlerimizi yanıltamayacaksınız. O davada, o duruşmada, programda anlattıklarımı ve daha fazlasını anlatacağım. Yüce Türk adaletini anlatacağım. İfşa edeceğim yaptıklarınızı. Şu an yaptığım gibi, yıllardır yaptığım gibi. Bir canımız var. Yine ülkücü dava içerisinde öğrendiğimiz bir şeyi daha paylaşarak videomuzu sonlandıralım. Bir canım var. Bu millete, bu vatana ve ülkücü davaya elli kere feda olsun. elli canım olsa ellisi de feda olsun. Sağda solda lak lak yapmaktan vazgeçin. Bana haberler uçurmaktan vazgeçin. Ne yapacaksanız yapın. Ne yapabiliyorsanız yapın. Elinizden geleni de ardınıza koymayın. Yanlış haberlerinizi, algı haberlerinizi, usulsüz kadrolarınızı, adrese teslim kadrolarınızı, hepsini, hepsini anlatacağım. Ve şuna da emin olun ki bana bu bilgiler uzaydan gelmiyor arkadaşım. Etrafınızda birinci çember, ilk çember, en çok güvendiğiniz insanlardan geliyor. Çünkü sizi sevmiyorlar. Çünkü sizin yaptığınız yanlışları görüyorlar ama belki korkuyorlar, belki güçleri yetmiyor. Değerli izleyiciler, bugün biraz böyle e, keyifli başladık. Sonra dertleşme kısmı, biraz dertleştim sizlerle ve videomuzu sonlandıralım. Daha böyle videolar çok yapacağız. Çok yaptık, çok yapacağız. Bir sonraki video analiz programımızda görüşmek, buluşmak umuduyla. Hoşçakalın.